Fatma sen uyumadın mı? Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Ben şu an bal mumu işlemi yapmak istiyorum. İşte bal mumum yeni yeni eriyor. Gördüğünüz gibi. Şu bal mumu ile ilgili bazı püf noktaları söylemek istiyorum. Tabii ki bu işlem profesyonel işlem. Bu herkesin alıp da ev şartında yapıp ya da sonuç göreceği bir işlem değil. Şimdi halk arasında kurşun dökme diye bir şey var. Bir de bizim Rus toplumunda e, ya da Orta Asya kökeninde mesela <coughs> bal mumu ya da vosk slivat derler. Bal mumu işlemi var şurada. E, tabii ki de danışanların e, bazı şeyleri var. Ona göre işlem yapılacak. Ya da şunları hazırladım. Bunlar her zaman bu şekil oluyor. Çünkü sürekli mum döküldüğü için temiz bir şeyse iş yapılmamış bir şey bu. Tencereye gördüğünüz gibi folyo kağıdı. E çünkü ocak berbat olmasın diye şuraya da mesela folyo kağıdı giydiriyorum. İşte yavaş yavaş mum eriyor bu şekil. Şimdi <laughs> şurayı da göstereyim. Şuraya da kumaş parçası sardım. Bal mumu dökülürse bir şey olursa da temiz olsun. Ağzından şey olmasın, halı kirlenmesin. Ya da yerler, fayanslar kirlenmesin diye. Şimdi titizlik önemli tabii ki. <coughs> Ya da temiz olmak. Şuraya da kumaş değil bu folyo kağıdı sardım. Çünkü e, işi daha garanti almış olacaksın. Su filan dökülüyor ister isteme. E, ağzından <coughs> ıslanmaması için. <coughs> Öncelikle <coughs> profesyonel işlemler e, dikkat dağıtmayın. Profesyonel işlemler neden güneş battıktan sonra ya da özellikle negatiften arınma işlemler neden güneş battıktan sonra tercih ediliyor? Güneş yok olup gittiği gibi e, tüm derdi belam, sıkıntılar, hastalıklar, büyü negatif, uğursuzluklar yok olsun anlamına geliyor. Tabii ki işlemden işleme değişiyor. Negatiften arınma işlem sadece gece saatinde mi ya da sadece güneş battığında mı dediğin zaman gündüz saatinde de yapılan işlemler var.
<coughs> Bu iş yapan kişinin artık elini hangi saat alıştırıyorsa ya da hangi saatte işlem yaptığı zaman daha çok aktive oluyorsa ondan kaynaklanıyor en çok da. Ben mesela her bir işimin belli bir saati var artık. Biliyorum o saatte yaptığım zaman olacağını. Bu bir. İki, kurşun ya da Balmumu mesela hangisi daha iyi derseniz e, kurşun biraz sert. Şimdi döktüğüm zaman kurşun dökülürken çıkan sesten bahsetmiyorum. Ya da o kurşunu mesela dökerken böyle <coughs> ani bir ses çıkar ya, ondan bahsetmiyorum. Ben sana mesela kurşun dökme olarak arındırdığım zaman semptomlar baya bir ağır. Rana Hanım kendimi çok ağır hissediyorum. Aşırı kemiklerimde ağrı var. Dayanamıyorum. Sen arındırıyorsun ama bana ne oluyor diyenler oluyor mesela kurşun döküldüğü zaman. Ama Balmumunun semptomları daha yumuşak. Mesela arınıyorsun, e, semptomları hafif atlatırsın. Semptom, semptomun ne olduğunu bilmeyen takipçilerimiz sana negatifi yedirdiyseler, mesela büyünü yedirdiyseler okuyarak gıda üzerinden ya da içirdiyseler bir şekilde senin e, <clears throat> mesela e, bu vücuduna, ete, kemiğe sonuçta o negatif sünger gibi mesela ki, e, çekiyor ya kendine tüm enerjiyi ya da senin vücudun sünger gibi çekiyor o negatifi kendine. <coughs> Ve sen o kötü enerjiyi kendi vücudundan ya da üzerinden uzaklaştırmak istediğin zaman bu sefer ne oluyor? Seni zorluyor. Mesela kemikten eti sıyırdığın gibi negatifi senin üzerinden sıyırıp çıkardığımız zaman negatif vampir gibi, vampir gibi senin enerjini emiyor ve senin enerjini emdiği için senden çıkmak ya da seni terk etmek istemiyor. Şimdi tekrar söyleyeyim. Ben cin musallatından ya da şu Türk, Türk toplumundaki cin musallatı kelimesinden yoruldum. Cin musallat olarak herkesin musallatı var diye bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Negatif yedirildiyse mesela Rana Hanım sürekli geğiriyorum ya da sürekli başım ağrıyor. Rana Hanım işte kemiklerde bir ağrı var ya da midem şişiyor. Rana Hanım işte günün belli bir vaktinde kendimi iyi hissetmiyorum. İşim ters gidiyor filan, onlar zaten <coughs> işin içinde olan şeyler. İşte bu ne için? Senin vücuduna o negatif girdi. Okunmuş şeker, tuz, gıda olarak ya da ne bileyim su ya da baklagil gibi şeylerle sana yedirdi, içirdiyseler bu sefer o senin arınma esnasında seni zorluyor.
Ve sen ne oluyorsun arındığın zaman? Mesela yedirdiyse kusuyorsun, ishal oluyorsun, mide bulantılar, şiddetli baş ağrılar. Herkes de her türlü veriyor semptomu ya da herkes aynı semptomu yaşayacak diye bir şey yok. Mesela bir ilaç içtiğin zaman herkes aynı sonucu vermediği gibi düşün. O yüzden de negatiften arındım Rana Hanım, büyüm bozuldu diyenlerin dikkatine. Ne zaman büyün bozuluyor? Az önceki dediklerim mide bulantısı, kusma, ishal, şiddetli baş ağrılar, uyku sorunları, suya, sürekli rüyada bir şeyler görmek ya da seni mesela <coughs> günün belli bir saatlerinde şiddetli baş ağrıları ya da birdenbire mesela ağlamak geldi, birdenbire sinir krizi geldi diyenler oluyor. Negatiften arındığın zaman bu semptomları yaşayacaksın. Bedduadan bahsetmiyorum, nazardan bahsetmiyorum. Onun semptomu ayrı. Ee, eğer bunlar yoksa demek ki sen arınmadın anlamına geliyor. Ya da bununla ilgili videolarım var, araştırın bir izleyin, neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Şimdi gelelim bal mumuna. Bal mumuyla arınma yaptığımız zaman bal mumunun öncelikle şu şekil güzel erimesi gerekiyor. Doğal bal mumu yüzde yüz petek olarak alınmış bal mumu oluyor bu. Ondan sonra bal mumu arınmasını yaptığımız zaman bal mumu ile ilgili gösterdiğim videolara bir bakın. Yüz, silüet, kim yapmış, nasıl yapılmış ya da neye dikkat etmesi gerekiyor. Onlar zaten gözüküyor. Bal mumu arınmaları kimler ya da neler için en çok tercih ediyorum diye sorarsanız sürekli negatif yapılan kişiler bir bakıyorsun bir <coughs> belli bir zamandan sonra agresifleşiyorlar. Vesvesesi oluyor, depresyonda oluyorlar, stres, sinir, agresiflik, özgüven eksiklik. Ondan sonra sürekli mesela ne bileyim hem kendisi bunalımda hem çevresindeki kişileri bunalıma sokan, ayrıyetten de negatiften <coughs> e, sonra mesela hastalıklar oluyor bazen kişilerde. Bir bakıyorsun arındırıyorsun hiçbir hastalık kalmıyor. Bazı kişilerin tabii ki tıp olarak o ayrı konu ama negatiften gelen hastalıklar varsa işte bu da birebir şifası ya da kendi öz dilimde söylersem birebir em derler buna. Şimdi o yüzden arkadaşlar işlemden işleme, kişiden kişiye yaptığımız işlemler fark ediyor mu? Evet, fark ediyor. İşlemden işleme, kişiden kişiye işlemler seçilmesi gerekiyor mu? Evet, seçilmesi gerekiyor. Ya da Rus dilinde gramotno derler ya da Türkçesi de bilinçli davranarak mesela önce bakımını yapıyorsun. Bakımdan sonra ne işlem yapılacaksa işlem seçiyorsun. Ona göre gıdım gıdım kademe kademe ilerliyoruz. Şimdi alıp da mesela bir insana bir kere bal mumu döktüğün zaman bu kişi hemen sonuç görür mü ya da <coughs> Hemen arınır mı dersen hayır. Bal mumuya gelene kadar birçok işlemler zaten yapılıyor. Şöyle düşünün. Ee, mesela e, şurayı temizleyeceğiz. Şöyle örnek vereyim. Mesela şurayı temizlemem gerekiyor. Şimdi şurayı temizleyene kadar önce şöyle temizledin. Ondan sonra ne bileyim cileledin. Ondan sonra cifledin. Ondan sonra ne bileyim deterjandan yıkadık gibi. Bal mumu da bizim yaptığımız arınmaların bir prosedürü. Bizim yaptığımız arınmaların belli bir prosedürü. İşte olmuş saat gece bire geliyor. Örneğin ben bu gece mesela bu kişilerin hepsinin niyetlerini ederek bal mumlarını döküyorum. Bal mumlar dökül <coughs> döküldükten sonra bu kaç gece bu prosedür devam edecek. Ee, neden geç saatini seçtin dersen benim için bu saatin belli bir özelliği var. Ondan sonra yarın da tüm danışanlarımın videolarını yollayacağım. O bal mumunda ne gördüysem ya da nasıl olduysa hepsini detaylı söyleyeceğim orada. Şimdi bal mumu fal gibi yorumlanıyor mu? Evet, nasıl kurşun yorumlanıyorsa bal mumu da o şekil yorumlanıyor. Beni yeni keşfeden takipçilerim, özellikle bireysel bakım için, tarot bakımı için geldiğiniz zaman negatifin semptomlarını biliyor musun soruyu soruyorum gelen kişiye. Yok diyen kişiye o zaman videolarımı araştır, iyicene öğren, ondan sonra sana yardımcı olayım diyorum. Çünkü işim zorlaşmaması için. Şimdi benim işim sadece tarot yorumu yapmak değil. Tabii ki e, bağlanmış yolların açılsın, kötü enerjilerden arın, üzerindeki uğursuzluktan kurtul. Beddua, uğursuzluk ya da kötü enerji, göz, nazar gibi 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 birçok şeyler için tabii ki profesyonel işlemler yapıyorum ya da yıllardır yaptığım iş. Sadece bu işi yaptırmak isteyen kişiler ya da yaptıranlar biliyor. Sizin öncelikle negatiften arındığın zaman o büyü, sihir senden uzaklaştığını ya da seni tamamen terk edip ferahladığını ya da aydınlığa nasıl kavuşacağını anlayabilmen için arınma esnasında, yani ben sana kırk gün, kimine iki ay, kimine üç ayda işlem devam ediyor. İşi sonuçta ben yapıyorum, siz yapmıyorsunuz. Mesela otuz sene ve üzerinde negatif var. Alıp da üç günde sana arındırdım dersem yalan, yalan olacak. Ya da sana bir muskayı dürüp verirsem al işte arındım diye, o yalan olacak. Negatiften arınman için ne usul işlem yapıldıysa, örneğin mezar işlemi yapıldıysa sen arındırdığım zaman üşütmek isteyeceksin. Sürekli üşüyeceksin. Rana Hanım sen arınma yapıyorsun ama ben günlerdir üşüyorum diyeceksin. Bu ne anlama geliyor? Ha, demek ki sana soğukluk işlemi yapılmış. İşte oradan yola çıkarak arındığınızı anlamış olacaksınız. Siz muhakkak mesela Arındığınızı bilmeniz için kendi vücudunuzdan filtre olarak yediğinizi, içtiğinizi arınma esnasında çıkartmanız gerekiyor. Ben işi buradan yapıyorum. Sen etkisini oturduğun yerde kendi evinden görüyorsun. Diyeceğim bu kadar. Hepinize hayırlı geceler. Allah iyi insanlarla sizi denk getirsin. E, ya da kötülerden e, kötülerden uzak. Hep iyilerle yolunuz kesişsin. İyi insanlarla yolunuz bir olsun. <coughs> Şimdi ee, ne diyeyim, dünyada mesela ne bileyim bilinçli bilinçsiz, beyinli beyinsiz, akıllı akılsız her türlü insan var. Ee, ama Allah bize beyni kullanmamız için vermiş. O yüzden de bir insana kötülük yapacaksanız düşünün on kere. Çünkü dünya kötülükten değil, dünya iyilikten ibaret. Kötü şeyler görmek isteyenler hep kötülükleri ve kötü şeyleri görür. Kötülükten çünkü enerji alıp beslenir. Ama mutlu olan kişiler ya da iyi olan insanlar e, her zaman iyi şeyleri görüp mesela iyiden beslenerek mutlu olur. Mutlu olanın ya da pozitif olan kişinin yüzüne baktığın zaman yüzündeki enerjisinden, tebessümünden, çevresinden anlarsın. İşte o yüzden de Allah her zaman yolunuzu iyi kişilerle bir etsin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hepinize hayırlı geceler. Ben şunlara su koymam gerekiyor. Ondan sonra da <coughs> işlemime başlayacağım. <coughs> İşim biraz uzun sürecek. Yaklaşık iki saat sürebilir. Çünkü hem video çekeceğim hem de e, hepsini kaydederek yarın kişilere tabii ki bu saatte yollayamam. Uykuda olan var, uyumayan var, uyuyan var. Telefonun sesi açık olan kişiler var. O yüzden de gece gece benden mesaj yollayıp <laughs> milleti korkutmayayım. İşte danışanlarımıza da şifa olsun. Bu işlem profesyonel işlem. Yaptığım işlemden işte bir parça göstermek istedim size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. Fatma görüşürüz.